Hocam ben de size harman çayınızı getiriyordum.
Aha. Getir bakalım bir tadına. Muzo ellerine sağlık. Oo, harika.
Hocam bol şans.
He. Eyvallah. Tut bakayım şunu.
Tutayım hocam buyurun.
Şimdi bana bir rakam söyle bakalım.
Buyurun hocam.
1'den 8'e kadar.
4,
4. Bir tane daha.
8,
8. Bir tane daha.
2.
2. Hangisini daha çok sevdin bunlardan?
Hocam 2 daha çekici geldi gibi.
Ha, niye acaba 2 daha çekici geldi? Eyvallah. Bol şans Muzo.
Buyurun hocam. Sağ olun hocam.
Hocam, İpek Hoca nakil ameliyatı için onay verdi. Başlamaya hazırız.
Güzel. Testler ne alemde? Tanı için yaptığımız testler.
Wilson hastalığı değil gibi duruyor ama kesin sonucu öğrenmek için bir saatimiz var. Kan proteinleri normal.
Zeynep nerede?
Zeynep şu an safra kanalından örnek alıyor.
Ameliyat 15 dakika sonra falan başlayacak, öyle değil mi?
Son bir test daha yapalım dedik işte hocam.
Melis ve Akın şu anda aynı odada.
Ameliyattan önce yapabildiğimiz kadar test yapalım dedik ya, onu yapmaya çalışıyoruz işte.
Zeynep'le beraber.
Evet.
Tut şunu Nişantaşı, al şunu. Yalnızlar Zeynep'le beraber odada.
Ameliyata girmeden önce bir iki dakika verelim.
Hazır mısın aşkım?
Akın,
Yorma kendini bir tane. Ben buradayım.
senin bilmen gerek.
Biliyorum hayatım. Biliyorum. Ben de seni çok seviyorum. Çok seviyorum.
Bunu söylemek için çok geç kaldım ama.
Hop hop! Hadi bekleme yapma, bekleme yapma. Ne oluyor burada? He? Ne yapıyorsunuz? İşkence mi ediyorsunuz kızcağıza? Bu kızcağız 11 gündür uyuyamıyor. Haydi uyku vakti. Uyku vakti. Evet, başlayalım. Başlayalım.
Akın'a hiçbir şey söylemedim. Merak etmeyin, istediğiniz gibi.
Bravo.
Zaten sendeki sıkıntı bu. Dolapdere'den de bu yüzden kazığı yedin. Herkesin en doğru olanı yapmasını bekliyorsun.
Hasta günlerdir uyumuyor. Prefrontal korteksi tam olarak işlevini görmüyor. Nasıl doğru karar versin?
İsterse dünyanın en iyi prefrontal korteksine sahip olsun. Yaşamla ölüm arasında birisini seçmesi gerekiyorsa yaşamı seçer. Emin ol.
Madem öyle niye uyuttunuz? Madem doğru olanı yapmayacaktı, söylemeyecekti, neden gelip apar topar uyuttunuz? Çünkü bu onlarla alakalı değil, sizinle alakalı. Doğruları söylese oyun bitecek. Bulmacayı çözemeyeceksiniz. Kaybedeceksiniz.
Tabii, tabii. Ahlaken iflas etmiş durumdayım. Hayatını kurtarıyorum ya.
Tamam, burası hazır. Diğer hastanın karaciğerini çıkarmaya başlayabilirsiniz.
Neşter.
Bu genç çift arasındaki büyük sırrı bana söylemek ister misin Zeynep?
Mehmet Ali'nin makalesini okudunuz mu?
Sana inanamıyorum gerçekten. Buraya takılıp kaldığına inanamıyorum.
Benim makalemi çaldı. Ve siz bile sesinizi çıkarmadınız. Üstüne yetmezmiş gibi bir de konferansa yolladınız ödül verir gibi.
Öncelikle yerinde sayamazsın Zeynep. Hemen bu sayfayı kapatıp yenisini açman lazım. Benim konumuma gelene kadar da naif ve hassas olmayı bırakmak zorundasın. Çünkü bir gün telefonun çalacak. Ve Mehmet Ali Bey'i nöroloji departmanımızın başına getirmek istiyoruz. Hakkında ne düşünüyorsunuz efendim diyecekler. İşte o zaman canın ne istiyorsa söyleyebilirsin.
Başarı motivasyonum intikam mı olsun yani?
Motivasyon olmak zorunda değil.
Pek benlik değil.
Hocam nabız alamıyorum. Hasta arrest olacak.
Kalbi fibrilasyona girdi. Defibrilatör!
En güzel yeri kapmışsınız.
Hazır.
Çekilin.
Siz olmasanız şimdi bunlar aşağıda bowling falan oynar. İyi ki buradasınız.
Bir daha.
Hazır.
Çekilin.
Zeynep senin hastan öbür tarafta. Şimdi yukarı çık. Hastanın neyi var bul. Yoksa bu çocukcağız boşu boşuna hayatını riske atmış olacak.
Bir daha.
Hazır.
Çekilin.
Ritmi düzeldi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.